Yarmış oraya götürmüş bak.
Ha doğru ya.
Gel gel karşıya geç. Allah yıkhallik göster.
Hakikaten ağacı, bu ağaç kendisi bu.
Bak. Bu ağacı kopartmış. Yarısı burada, yarısını oraya götürmüş.
Hakikaten ya.
Hay.
Diğer ağaçın yarısı da burada.
Allah'ım ya Rabbim 10 metre götürmüş ya.
7-8 metre gitmiş.
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Allah yahfaz ya. Dün burada röportaj yapmışlar.
Allah Allah. Ağacın yarısı bu.
Bu kalıcı, bu oraya gitmiş. Yer yer kaymış götürmüş hay ağacı.
Kaç metre ya? 10 metre götürmüş ya.
Hay يبقى تحت منا قوس قام شوف. Ya Allah ya Allah. Allah yahfaz ya.
ما بصدق ya. <laughs>
İşte yarmış. Ben de diyorum nerede parçanın yarısı buradaymış. Böyle gitmiş, böyle Yusuf. Böyle gitmiş.
بنشوف هذا المنظرة.
İlginç. İşte gözümle gör. Gel.